Hayırlı günler kıymetli seyircilerimiz. Hepiniz Parisname programımıza hoş geldiniz. Ee, çok uzun bir ara verdik. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz. Ama çok güzel bir konukla sizlerle birlikteyiz bugün. Meryem Sormaz Yavulu bizimle olacak. Hoş geldin Meryem Hocam programa.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim öncelikle programımızı, davetimizi kabul ettin, geldin.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Kısaca biz seni bir tanısak Meryem Hocam. Yani genelde Fransa'dakiler Meryem Solmaz'ı Doktor Meryem olarak biliyorlar ama kısaca hani dünyanın her yerinden çünkü biz izleyen seyircilerimiz var. Kısaca kendimize bir tanıtsan, kimsin, ne yaparsın?
Öncelikle teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Benim ismim Meryem. Aile doktoruyum burada, Paris'te. Burada doğdum, büyüdüm. Burada okudum üniversiteyi. Dört tane çocuğum var. En büyüğüm on iki yaşında, en küçüğüm de iki yaşına girecek. Öyle.
Evet, maşallah diyelim. Dört çocuk ve doktor ve bir bayan hanım olarak yani bence fazla söze bile gerek yok. Şöyle bugün biz Meryem Hocam'la farklı bir konuyu inşallah ele alacağız. Meryem Hocam genelde her zaman işte tıp alanından olsun, doktorluktan olsun sağ olsun bizleri bilgilendiriyor zaman zaman. Ama biz bugün onunla Risalelerden otuzuncu söz ene bahsine dair bir şeyler yapmaya çalışacağız sizlere.
İnşallah.
İnşallah. Meryem Hocam şöyle başlasak, ene ilk başta nedir? Hani kelime manası olarak neye gelir? Ve bunun bizim hani Allah'ı tanıma noktasında bize nasıl bir faydası olur enenin?
Ee, Ene bahsi, e, Üstad Hazretleri otuzuncu sözde bahsediyor eneden. Ene aslında ben demek yani. Benlik duygusu, Allah-u Teala'nın içinde, içimizde yarattığı o benlik e, duygusu. Ee, ben yaptım, ben kazandım, işte benim mülküm değil mi? Allah'ın bize verdiği bir emanettir aslında benlik. Ee, peki bu benlik Allah'ı tanımamıza nasıl bir rol oynar? İnsanın ben diyebilmesi lazım ki o diyebilsin. Ee, o benim diyebilmesi lazım ki onun diyebilsin. Allah tanımamız için aslında e, büyük bir e, anahtar yani. Risale'de dediği gibi bir miftahtır.
Evet.
E, bunu iyi şekilde değerlendirirsek tabii.
Evet. Yani Yunus Emre'nin dediği gibi ilim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir manasında e, sanki yakın gibi. E, bununla alakalı olarak peki şöyle bir şey soracağım Meryem Hocam. Bu ene eğer yanlış anlaşılırsa nelere sebep olabilir? Bir de hani sen Avrupa'da doğdun ve büyüdün tabii ki. Hani bu noktalarda burada da verilen bir hani kendine işte insanın benliğine bir bakış açısı var muhakkak. Avrupa'nın insanın kültürünün verdiği bir bakış açısı var. Bununla alakalı bize kıyaslayarak biraz anlatabilirsen eğer. Hani
Aslında eneyi hepimiz e, benlik duygusu, o enaniyet olarak biliriz yani. Hani kötü bir şey olarak biliriz. E, hani ben yaptım diyen bir insan, e, benim sahip olduğum şey diyen bir insan eneyi yanlış kullanmış olur. O emanete e, sahip çıkmamış olur. Aslında Allah-u Teala bize ene duygusunu e, Bir emanet olarak verdi ve onu güzel bir şekilde değerlendirirsek Allah'ı bulabilmemiz için bir vesile, Allah'ı bulup ona kulluk edebilmemiz için büyük bir vasıtadır. Şimdi Avrupa kültüründe e, bireysel e, insanlara özgürlük ve e, bağımsızlığı öğreten bir kültür var. Hani sen yapabilirsin, senin buna gücün yeter e, şeklinde. Ama insana zayıflığını, acizliğini, Allah'a ihtiyacı olduğunu e, öne çıkarmaz yani böyle bir kültür yoktur.
Bunu biraz eksiklik gibi sanki görülüyor değil mi? Yanlış biliyorsam tabii sen beni düzelt ama hani zayıflığını göstermek bir eksiklik, yani tabii ki insanlara göstermek bir açıdan tabii ki doğru değil ama bunu kabul etmek bile böyle çok yanaşılmayan bir duygu gibi buradaki verilen şeyde.
Evet, başarısızlık yani e, e, ben yapabiliyorsam ya, ya, benim yapmam lazım yani e, psikolojisi var.
Evet. Aha. Evet. Hı.
Yapamıyorsam başaramadın yani. E, buna gücün yetmedi demek oluyor. Ama e, Risale-i Nur'da tamamen farklı bir açısı, bakış açısı var e, bu konuda. Bireyi daha çok tevazuya yönlendiriyor. Allah'a bağlılığın önemini, yani bir şeyi başarabilmek için Allah'a yönelmemiz gerektiğinin üzerinde duruyor. Ee, bu çok önemli bir mesele çünkü burada doğmuş büyümüş bir insan bir şey yapamayınca yapamadım, demek ki benim buna gücüm yetmiyor deyip işte ümitsizliğe düşebiliyor insan. Ama halbuki tam tersi aslında insan tabii ki yapamaz. Allah-u Teala'ya ihtiyacı var yani bunu yapmak için ve o yönelmeyi unutursa, Allah'a bağlanmayı unutursa bir yerde kaybeder yani.
Evet. Evet. Peki yani şöyle devam etsek Meryem Hocam, yani otuzuncu sözden gidecek olursak işte orada Üstad Hazretleri enenin mahiyetinin Allah'ın belli sıfatlarıyla bir ilişkili olduğundan bahseder. İşte belli sıfatlara Cenab-ı Hakk'ın bize ulaştırdığından bahseder. Bu noktalarla ilgili bize neler söylemek istersin?
Şimdi Üstad Hazretleri eneyi bir vahidi kıyas olarak tanımlıyor Risale-i Nur'da. Vahidi kıyas ne demek? Ölçü birimi demek. Yani şimdi bir örnek alırsak metre, metre nedir? Bir şeyi ölçmek içindir. Ama metre insanların ortaya koyduğu bir şeydir. Aslında metre diye bir şey yoktur yani. Mahiyetinde öyle bir şey yok. Ama çok önemli bir şeyin ölçüsünü bilmemiz için işte bu masanın büyüklüğünü, işte bu sandalyenin buraya sığması için bir metre olması gerekiyor. Ama aslında farazi bir şeydir. Ya da işte buranın ısısını, bu odanın ısısını ölçmek için termometre ihtiyacınız vardır. Basıncı ölçmek için barometre ihtiyacınız vardır. İşte bu filcanın ağırlığını ölçebilmek için bir e, tartıya, kiloya ihtiyaç vardır. Bunlar ölçü birimleridir ama mahiyetinde yoktur. Farazi, hipotetik şeyler bunlar. Ee, ama çok önemlidir. Yani e, insanın hayatına bir düzen vermesi için e, ortaya konulmuş kaidelerdir. İşte bunun, bunun gibi biz de Cenab-ı Hakk'ı tanıyabilmemiz için Onun e, kudretini mesela bilmemiz, bilebilmemiz için kudreti ölçebilmemiz gerekiyor. İşte ilmini ölçmemiz gerekiyor, hikmetini, rahmetini ve bunları öyle e, ölçebilmek için ene diye bir bizim de bir e, vahidi kıyasımız, ölçü aletimiz var. Mesela şimdi ben insan bir şey görmese Allah-u Teala görüyor deyince bunu biz hiçbir anlam ifade etmez bizim için. Ama Allah-u Teala bize görme duygusunu verdi ki onun hani ben sizi görüyorum dediğinde ne demek istediğini anlayabilelim. Şimdi tabii ki bu ölçü biriminde bir e, insan e, şey diyemez hani e, ben yaptım, ben ettim. Çünkü hani şu örneği veriyor Üstad Hazretleri, diyor ki aynayı misaldir orada ene. Nasıl? Mesela şimdi e, arkamda bir ayna var. Burada güneş buraya e, ışığı, e, ışık verici ayna. Ayna odayı e, aydınlatır, yansıtır yani bu ışığı. E, ama ayna diyemez ki hani benim sayemde burası ışınlanıyor. Ne, ne, nerede, ne, niye ışık oluyor? Güneş ona e, o e, evet aksettiği için o ışığını verebiliyor.
Işığını veriyor.
İşte insan da aynı şekilde Allah-u Teala'nın e, sıfatlarını e, aksettirdiği için bir şekilde Allah-u Teala'yı bulmasına vesile oluyor. Ene.
Yani ben cömertsem de ya da hani Allah'ın cömertliği bende tecelli ediyor. İşte ben kudretim varsa bir şeyler yapıyorsa aslında Allah'ın kudreti bende tecelli ediyor. Yoksa ben bunu yapabiliyorum deyip gururlanmak, kibirlenmek, hani şeye girmek o zaman bir şekilde yanlış, hani aynanın güneşi, güneş benim diye konuşması gibi bir duruma bizi düşürmüş oluyor demek ki.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Peki bununla bağlantı olarak Meryem Hocam, peki bu hani tabii Cenab-ı Hakk'ın isimlerini dedim ya birer vahidi kıyasası bizde var. Hani Cenab-ı Hakk'ın her türlü ismi var. Bu noktada bizde bulan bütün bu isimleri, bu akisleri ene duygusu içerisinde nasıl sınırlandırabiliriz? Hani kötüye gitmeme adına neler koyabiliriz sınırlar olarak?
İşte başta dediğimiz gibi Üstad Hazretleri diyor ki otuzuncu sözde ene e, aslında bize bir emanet olarak verildi. Yani biz buna sahip değiliz yani. E,
Hocam bölüyorum, özür dilerim ama sanki senin dediğin cümle çok önemli ve güzel gibi. Hani zaten emanet olduğunu bilirsek direkt böyle sınırı kendiliğinden çizilmiş gibi oluyor. Hani insan emanetini çünkü bildiği zaman emaneti zaten dikkatli kullanır.
evet.
Hani onu çarçur etmezsin, hani sahiplenemezsin de. Belki en büyük şey sanki oradan çıkıyor.
Kesinlikle.
Emanet olduğunu unuttuğuna biraz kötüye de kullanıma da açılıyor gibi.
Evet, kendinin olduğunu düşündüğünde evet. Mesela bir örnek verebiliriz. İşte bir e, çiftçi düşünün. İşte tohumlarını ekiyor, sonra bir ürün elde ediyor. Desek ki işte ben bunun çabamla, benim gayretimle ürünleri elde ettim. Bu benim çabamla oldu derse aslında orada eneyi yanlış kullanmış olur. Çünkü biraz düşünürse bu insan demin dediğim gibi hani emanet olduğunu fark ederse, şimdi o ürünlerin olabilmesi için e, ne lazım? Toprak lazım, güneş lazım, hava lazım, e, su lazım.
Evet.
Ama e, bütün bunları bu insan yaratmamış yani insan güneşi yaratmadı. Demek ki e, Onu o sonucu veren aslında Allah Teala ona bu, bunu veriyor. Verin ürünüm dese sahiplenmiş oluyor yani. Ama asıl sahibine verirse der ki Allah Teala benim önüme e, imkanlar sundu. Ben de bunu güzel bir şekilde kullanarak e, rızık asıl Allah'tan geldiğini idrak etmiş ve e, bu çizgimi çizmiş olurum. Enenin çizgisini çizmiş olurum yani.
Çok teşekkür ederim Meryem Hocam. Yani çok güzeldi. Yani Meryem Hocam'la biz bunu çok daha derinlerine insek gerçekten hem ineriz hem e, vakit olarak maalesef belli bir sınırımız olduğu için bu kadar da iktifa edelim inşallah Meryem Hocam. E, şimdi Meryem Hocam yani çok güzel bir örneksin gerçekten. Hem burada okuman, doktor olman e, çoğu açıdan çok güzel örneksin ama en çok takdir ettiğim yönlerden birisi hani e, Risalelerle olan bu güzel bağlanı okuyabilmen, hayatına hani bunları senin uygulayabilmen.
Estağfurullah.
Bu noktalardan e, sevgili seyircilerimize, hepimize, başta bana da olarak neler tavsiye edersin? Yani Avrupa'da okuyan bir, büyüyen yani bir çocuk, bir insan nasıl olur da risalelerle bağ kurabilir, nasıl olur da onları okuyup anlayıp hatta anlatacak e, hale gelebilir? Bize bu konuda birazcık yön göstersen hocam.
Estağfurullah hocam. Yani e, aslında e, Risale-i Nurlar gerçekten hani çok böyle değerli kaynaklar. Ama maalesef anlamadığımız için, çünkü e, Osmanlıca olduğu için hani hatta Türkçe bile olsa belki anlamakta zorlanırız biz işte Avrupa'da doğmuş büyümüş olarak. E, o yüzden maalesef onun ne kadar değerli bir şey olduğunun farkına varamıyoruz. O yüzden belki hani okumakta biraz tembellik gösteriyoruz. E, bir cevher aslında hani çok değerli bir şey de ortaya sunsak, herkese sunsak ne olur? İşte onun bir değeri kalmaz. Biraz e, çaba sarf etmek lazım Risaleleri anlayabilmek için. E, tabii ki. Avrupa'da doğup büyüyüp işte Risale okumak çok zor bir şey. Çünkü hani birincisi dili vakıf değiliz. O yüzden hani benim tavsiyem e, Risale-i Nur'u anlamak isteyen arkadaşlar için, özellikle burada doğmuş büyümüş, belki önce sadeleştirilmişten bahset, başlamak gerekebilir. E, veya ana dilimizde. Mesela ben hani e, işte bana bu konuyu verince hani biraz böyle hazırlık yapmaya başlayınca konu zaten çok ağır bir konu <laughs> dedim yani Amin Hocam otuzuncu sözü seçti. Beni zora sokmaya çalışıyor. Ama şunu fark ettim, hazırlarken yani Fransızca anlat deseydi çok çok daha rahat kendimi ifade edebileceğimi farkına vardım. Birincisi bu, yani ana dilimizde okumamız belki bize bir faydası dokunur. Ha, ana dili okumakta da hani şimdi arkadaşlar açıp okuyacaklar belki otuzuncu sözün Fransızcasını, hiçbir şey anlamayabilirler işte. Ne diyor burada, bu kelimeler ne vesaire. Çünkü onun da dili ağır olmuş oluyor bir şekilde. Ama bunun için belki rehbere ihtiyacımız var. Bu devirde de yani internet ne kadar kötü bir şey olsa da o kadar da faydalı bir şey yani. Orada birçok insan işte Ene Bahsini çok güzel hocaları, hocalar, abiler, ablalar çok güzel bir şekilde anlatıyorlar. Yani onları dinlememiz gerekiyor muhakkak diye düşünüyorum. Çünkü orada çok değerli bilgiler var. Ha belki okurken aklımıza bizim başka şeyler gelecek. Mesela ben bir doktor olarak belki başka örnekler gelir aklıma. Ama orada anlamam için bu YouTube videoları çok büyük bir vesile.
Ya da bu sohbet halkaları, işte Risale-i Nur sohbet yapan ablalarımız, abilerimiz dinlemek bizim için de çok önemli. Hani zaten ilk belki Risale-i Nur'un cevherini orada gördük. Böyle ilk böyle ablalar sohbet yapınca yani değişik geliyor insana, çok farklı şeyler, bak başka bir bakış açısı.
Sohbetler.
Yani imani konuların çok derinliğine gidiyor yani. Ayetleri çok daha farklı bir bakış açısıyla açıyor. O yüzden hani e, belki zorlanıyoruz ama anlayınca da çok hoşumuza gidiyor. Ha, çok enteresan diyoruz yani. O yüzden benim tavsiyem belki önce ana dilimizde belki okumak, YouTube'da videolar izlemek ve sohbet halkalarında e, bu konuda ilim sahibi olan abi ablalarımızı dinlemeyi tavsiye ederim yani.
Evet. İnşallah yani bu şekilde bir çaba gösterilirse eminim ki Rabbim de şey olacaktır, hani gayretleri karşılıksız bırakmayacaktır.
Evet.
Hani çaba gösterene çabası bir şekilde verilecektir. Ee, inşallah Meryem Hocam. Ben başka bir konuda daha senin fikrini çok almak istiyorum Meryem Hocam. Yani hepimiz işte benim de iki tane çocuğum var, senin dört tane çocuğun var. Ee, bu noktalarda hani buralarda sen kendin de çünkü burada doğmuş büyümüş bir insansın hani bizlerden farklı olarak. Burada çocuk büyütmek için bize tavsiyelerin neler olur anneler olarak, Avrupa'da özellikle çocuk yetiştiren insanlar olarak? Bilemiyorum hani şunu yapın bunu yapmayın gibi olabilir.
Yani e, estağfurullah, öncelikle hani hepimiz bir çaba sarf ediyoruz.
Süper. Evet.
Öncelikle şuna inanmamız gerekiyor. Yani e, böyle bir bütüncül bakışıyla bakarsak, çocuğumuz mutluysa, bir dini değerler, bir şeyler öğretebiliyorsak çocuğumuzda, hani öncelikle ben diyorum ki ümitsizliğe düşmeyelim. Çünkü her zaman öğreneceğiz yani. Her daim hani e, bir şeyler öğrenmeye çalışacağız, bir çaba sarf edeceğiz. O yüzden belki birincisi sürekli kendimizi eğitmek, yetiştirmek. Yani e, bir e, anne olarak bunu hiç elden bırakmamamız gerekiyor. Ve bu e, eğitim sürecinde belki en önemli faktör bu sosyal hayatımızda sohbetlere katılmak olmalı. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor yani hani sahabelerinin ne kadar bize büyük bir örnek olduğunu öne sürüyor. E, sahabelerin en önemli özelliğinden biri nedir? Peygamber Efendimiz'in sohbetine katılmış olmaları. Yani sohbet çok ehemmiyetli bir şey yani. Hayatımızda belki hani haftamızı düzenlerken o sohbeti koyacağız. Mesela bizim arkadaşlarla sohbet günümüz çarşamba akşamları. Yani e, o çarşamba akşamında kesinlikle başka bir şey koymamamız gerektiğini düşünüyorum. Ne olursa olsun. Hani e, mesela misafir çağıracağız. Çarşamba gelemezsin yani. Benim çarşamba sohbetim var. Ya da işte bir öğrenci olarak düşünürsek. Mesela ben öğrencilik hayatımda şunu hatırlıyorum. İşte sohbet var her işte atıyorum cuma günleri. Ama işte sınav haftamıza denk geliyor. Bir şey oluyor. Hani öğrenciler çok rahat bunları. Sınav haftam ben bu hafta gelemeyeceğim. Ya da bir yetişkin.
En çok ders çalışanlar tıpçılardır ve ikinci hukukçular.
Evet. Ama şöyle düşünürsek, değil mi?
Normal en çok dersi olan da bir tıp öğrencisidir normalde.
Yani e, e, şöyle düşünürsek bir insan hani haftada kaç saat yaşıyor?
<laughs>
Yani yedi gün çarpı yirmi dört bir sürü saat ediyor. Yani saymak, hesaplamak lazım. Evet. Haftada sohbet ne sürüyor? iki saat sürüyor topu topu. Hani sen iki saatini ayırabilirsin. Mesela işte ama çok yorgun oluyorum dersen işte ona göre belki o bir gün önce biraz daha erken yatmaya çalışırsın. İşte sınavın var. O zaman o gece biraz daha erken kalkarsın, dersini çalışırsın. Ama muhakkak onu e, Kendimize şart koymamız lazım. Çünkü çocuklarımız da buna çok dikkat ediyor. Biz farkında değiliz ama bir anne baba her hafta sohbetine gidiyorsa hiçbir taviz vermeden, hani çocuğu hasta olsa da, kendi hasta olsa da, işte çok işi olsa da evde o var, işte o sohbet orada var, ona muhakkak gitmem gerekiyor. Birincisi bu yani derim. Kendi eğitimimize hiçbir zaman taviz vermeme yani.
Yani çocuklarımızı yetiştirmek istiyorsak birincisi diyorsunuz ki Meryem Hocam, kendimiz sohbetlerimize düzenli katılmaya çok özen göstereceğiz.
Evet, kendi manevi hayatımıza, sohbetimize çok önem vermemiz gerekiyor.
Evet, manevi hayatımıza
Ee, ikincisi tabii aynı şeye geliyor. Çocuklarımıza örnek olmamız gerekiyor kendi hayatımızda. Yani ben demiyorum ki hani ben her konuda örneğim ama hani bu yolu izlememiz gerekiyor. Hani örnek olmamız gerekiyor. Hani e, işte çocuğumuz bizim elimizde bir kitap olduğunu, işte e, sürekli telefonun değil de işte e, bir tesbih olduğunu bazen bunların olduğunu, yani çünkü izliyorlar bizi. Biz ne kadar farkında olmasak da onlar hani onları e, kapıyorlar yani.
her şeyi kaybediyorlar.
Ee, mesela şimdi diyoruz ya işte bazıları örnek veriyor. Ay çocuk iki yaşında bile telefonda şöyle yapması gerektiğini biliyor yani. Çünkü onu sürekli görüyor velisi. Çünkü yani annesi sürekli onu yapıyor telefonda. Ee, üçüncüsü e, dil ve kültür e, desteği vermek kendi değerlerimizi. Çünkü okulda belirli bir ilim öğreniyor. İşte belirli bir kültüre sahip oluyor burada. Ama bizim kendi kültürümüz var, kendi değerlerimiz var. Bunları biraz çocuklarımıza hani e, unutmamamız gerekiyor, e, göstermemiz gerekiyor. E, mesela en basiti işte belki biz Türkler Fransa'da çok böyle örnek bir toplum değiliz maalesef ama e, hep şunu gördüm küçüklüğümden beri Fransızlar ya da yabancılar hep Türklerin misafirperverliğini öne sürdüler. Ha, bu konuda tam puanımız var yani çok şükür. İşte belki bunu çocuklarımıza göstermek, hani evde misafir ağırlamamız, yani çok böyle kültürümüzde çok önemli bir şey, çok değerli bir şey. İşte onlara nasıl ilgilendiğimizi göstermek, çocuğumuza işte misafir gelmeden hani misafir geldiğinde şöyle şöyle davranmayı, şuna dikkat et otururken, kalkarken. Çünkü maalesef bunlar zamanla kaybedilen ya da işte olmasa da olur ya da mesela gidiyorsun arkadaşına ve çocuk odasından bile çıkmıyor. Hani ergenlik diyoruz, geçiyoruz ama deyip geçmemek lazım, uğraşmak gerekiyor. Ha, uğraştın olmadı o başka ama hiçbir şey yapmadın.
Bırakmamak lazım.
Çocuğum işte ergenlik dönemi işte gelmiyor, etmiyor deyip e, yanlış örnek oluyoruz. Biraz hani değerlerimizi kaybediyoruz yani. O konuda biraz daha e, belki önem vermemiz gerekiyor. Biz başka mesele e, tefekkür ve şükür konusunda hani çocuklarımızı en basitinden hani yemek yedim, yemekten sonra elhamdülillah demek, Allah'a teşekkür etmesini bilmek. Yani e, bunlar çok önemli. Küçük şeyler görünebilir ama Allah Teala'yı tekrar hatırlama. Yani önce bizim bunu tabii yapmamız lazım ki çocuklarımıza da bunu e, yansıtmamız gerekiyor.
Zaten dinin iki şeyi vardır derler ya, din ikiye ayrılır. Bir kısmı sabırdır, bir kısmı şükür. Hani bütün yaptığımız aslında dediğin çok şey yani şükür herhalde dinin neredeyse yarısını oluşturan bir kavram aslında, altı tabii ki doldurulabilir.
Evet. Evet. Bunu biraz evet dile getirmek yani, değil mi?
Çocuklarımıza bunu vermek, kendimiz başta şükrederek.
Hani belki biz içimizden şükrediyoruz belki ama dile getirince onlar da duyuyorlar yani o kelimeleri söylediğimizde.
Bir de belki en zor meselelerden biri işte dengeli bir yaklaşımla değerlerimizi çocuklarımıza vermek. Çünkü Avrupa kültüründe özgürlük, bağımsızlık çok öne sürülüyor. Hani bakıyorsun on yaşındaki bir çocuk, ben yapmam gerekiyor, sen niye yapmıyorsun? İşte siz niye telefonunuz elinizde, siz niye böyle çok rahat diyebiliyorlar. Çünkü yani öyle yetişiyoruz yani burada. O, o kültür bize bunu veriyor maalesef.
Hani sen sus o büyüğündür gibi bir cümle yok yani Fransa'da. Hani bizde var ya, <laughs> Fransa'da yok benim gözlemlediğim.
Yok maalesef. Aslında eski Fransa vardı ama o değerler kaybedildi yani.
Şu anda evet.
Evet. Ee, işte İslamiyet'e de baktığımızda hani dışarıdan dini bilmeyen bir insan nasıl görüyor? Kısıtlı bir din yani. Bir, bir ay oruç tutacak, işte kılık kıyafet konusunda şunlara dikkat edecek. Yani ta, tamamen ters geliyor belki işte çocuklarımıza hani o özgür Fransa hayatı, İslamiyet'in kısıtlamaları. Aslında hani bunların tezat olmadığını çocuklarımıza hani yaşayarak göstermemiz gerekiyor. Hani biz de mesela tatile gidiyoruz ama biz şunlara dikkat ediyoruz.
Evet.
Yani e, bu sana engel değil yani. E, mesela çocuk yüzmek istiyor. Ama biz tutup onu hani normal bir plaja götürdüğümüzde Temmuz ve Ağustos ayında herkes çıplak yani. E, e, uygunsuz bir ortam oluyor. Ama diyorsunuz işte herkes orada çıplak, biz işte yüzemeyiz derseniz çocuk der ki ya ne kadar zorlucu biz. O zaman ne yaparsın? İşte biraz daha yürürsün, sakin bir yer bulursun ya da bir havuzlu bir ortam ayarlarsın kimsenin olmadığı ya da böyle çok sıkıntılı insanların olmadığı.
Sakin bir yer bulursun.
Yani bunlar düşünül, düşünülmesi gerekiyor. İşte karı koca oturup hani çocuklarımıza dinimizi hani sevdirmemiz, ne kadar aslında özgür bir dil olduğunu e, göstermemiz gerekiyor inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederim Meryem Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Yani ben şöyle sana ekstra bir soru sormak istiyorum sadece. Yani baştaki konumuza dönerek. Yani biz hani hep işte Risale-i Nur okumak üzerine durduk, yani tavsiye ettik. Ben sadece şey, ama hani sen neden Risale-i Nur'da ne buldun ya da hani neden bu kadar senin için önemli oldu Risale-i Nur'u okumak istedin, hani okuduğun, çaba gösterdin, işte onu dinledin, YouTube'dan dinledin, işte dilini öğrenmeye çalıştın. Yani tabii ki çok belki bunun geniştir cevabı ama hani bilmiyorum, belki ilk aklına gelen bir iki cümleyle hani seyircilerimiz de çünkü buradan şey çıkartabilirler. Yani biz peki niye Risale okuyalım, hani niye bu kadar çaba gösterelim de illa Risale okuyalım gibi bir soru gelirse akıllarına ona cevap bulabilecek bir iki cümle söylemek ister misin? Sonra da kapatalım programımızı.
Ee, yani kendi şeyim belki biraz farklı gelebilir seyircilere ama ben işte ilk böyle ablalar hani bir şeyler, vazifeler vermeye başlayınca o zaman ben üniversite okuyordum. Bir Fransızca sohbet yapmamızı istiyorlardı. Özellikle hani yeni Müslüman olmuş ya da Arap kesim için ya da işte Türkçe'de zorlanan arkadaşlar için. Şimdi bu sohbetleri ilk hazırlarken şimdi, şimdi ben duymuşum ablaların Risale sohbetlerini duydum. Böyle bayıldım, mest oldum. Çok farklı şeyler duydum yani. Ee, imanı konuda hani bu destekledi yani. Risale-i Nur zaten hani imanı konuları işliyor asıl bize hani nasıl namaz kılacağız, nasıl oruç tutacağız diye de hani e, imanımızı pekiştiriyor. Allah'a olan yakınlığımızı. E tabii Allah'a daha iyi tanırsak, daha iyi bilirsek daha çok severiz. Kulluğumuza daha çok dikkat ederiz, derinleşiriz.
Ee, internetten işte araştırmaya başladım. Çünkü o zamanlar da çok bir kaynak yok yani. E, nasıl anlatacağım ben şimdi bu konuları? E, YouTube'dan açtım işte Fransızca sohbet konularını. Farklı farklı Fransa'dan hocalardan. Ya anlatıyorlar, Allah razı olsun çok güzel anlatıyorlar ama içinde boş yani bir mana, bir hani bulamıyorum yani. Ee, şeyleri çok güzel.
Seni tatmin etmiyor.
Evet, tatmin olmadım yani, tamam söylüyorsun ama benim o videoyu dinledikten sonra bir e, şeyim olmadı ya, içimde bir kıpırtı olmadı.
Kalbin, aklın, her şeyini birden doldurmuyor.
Evet, ta ki işte o risalelerdeki gördüğüm şeye göremedim yani. Ta ki böyle yavaş yavaş Fransızca risaleler çıkmaya başladı. Onları böyle arkadaşlarla okumaya başlayınca ya çok hoşuma gitti ki şunu da fark ettik arkadaşlarla. Yani mesela en, en son derslerimizden biri e, yedinci lemaydı. Şimdi yedinci lemayı açıp Risale-i Nur'dan okursam evet, çok böyle anlamıyorum yani belki birçok şeyi. Ama bunu işte YouTube'da bir abimizden, ablamızdan dinledikten sonra bir de onun Fransızcasını arkadaşlarla okuyunca o Fransızca o kadar böyle değerli oluyor ki hani açıklamama bile gerek yoktu. Arkadaşlar çok rahat anlıyorlardı yani oradaki manaları. O yüzden hani e, Risale-i Nur'a benzeyen başka bir kitap olduğunu düşünmüyorum ve bu devirde belki en büyük ihtiyacımız imanımızı pekiştirmek. E, çünkü iman, evet temel sağlamsa e, iman hani dinin direğidir ya, işte pardon namaz dinin direğidir de imanı konulara e, imanımız ne kadar sağlam olursa biz hani dış dünyada o kadar sağlam bir insan oluruz yani.
Bunu da en iyi Risale-i Nurlar yapacak. Evet, çok sağ olun. Yani çok güzeldi bence. İnşallah e, örnek olmuş olur.
Ben teşekkür ederim.
Yani her konudaki tavsiyelerin çok kıymetli ve değerliydi. Keşke daha çok zamanımız olsa konuşsaydık. İnşallah bugünlük burada iktifa edelim. Belki tekrar seni ağırlarız başka bir programda Meryem Hocam. Müsait olursan.
İnşallah teşekkür ederim.
Oldu. Teşekkür ederiz katıldığın için. Kıymetli seyircilerimiz, programımız burada sona erdi. Lütfen bizi sevdiklerinizle paylaşmayı, eğer programımıza dair tavsiyeleriniz, istediğiniz konular varsa bunları yorum kısmında belirtmeyi e, ihmal etmeyin. E, Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.